Aynen öyle.
Yok yani dağılalım. Bak yani kayıp vermeden son dörde kalalım.
Aha geldiler.
Info.
Bomba atacaklar buraya.
Abi.
Helal.
Abi benim canım yok. Tamam.
Bas canını, bas canını, raşlattırmayız, bas canını. Geldi.
Geldi. Camdan vurdu beni.
Ben alayım. Mehmet abi.
Candayım, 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 candayım. Bekle, bekle, bekle. Beni bloklama.
Baygın 2 ya.
Süpersin.
Süpersin Mehmet abi.
Abi içeride dur. Gene alandayız, güzel.
Dur, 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 dur. Bak sizi kaldırıyorum, birbirinizi kaldırın.
Tamam.
Tamam abi.
27 saniye var.
Ama gösterme. Ama gösterme.
Tamam, yok yok göstermeyeceğim, canımı tazeleyeceğim ben.
Abi sen tut hatta, sen tut, sen tut. Ramo kit bassın.
Tamam tuttum, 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 tuttum. Tamam sakin.
Ben adama